Merhaba arkadaşlar. Öncelikle merhabalar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir şey test etmek istiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi şuradan hemen My Info bilgiler kısmından göstermek istiyorum. Logging'im Artisan bir, level bir şu anda Artisan ve yüzde yirmi dört arkadaşlar. Ee, sahip olduğum enerji dört yüz altmış iki. Onu test edeceğiz. Bakalım ne kadar materyal toplayacağız, ne kadar Breath of Creation falan, Breath of Life toplayacağız ve ne kadar X P kasacağız. Ee, onlardan bahsetmek istiyorum size. Toplama bittiğinde arkadaşlar hep beraber yine videoya devam edeceğim sizlerle. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerleyiz ve hep beraber bir göz atacağız. Bakalım ne var ne yok, bir giriş yaparsak eğer, e, göreceğiz ki neler toplamışız. yirmi üç adet Breath of Life, otuz dokuz adet Breath of Creation, iki yüz yirmi iki adet bu odundan, iki yüz elli bundan, yüz elli iki bundan ve log arkadaşlar. Bu odundan ise bin yüz elli dokuz adet toplamışız. Yani otuz dokuz tane Breath of Creation, yirmi üç tane Breath of Life. Enerjimiz bitmiş mi? Enerjimiz bitmiş arkadaşlar. dört yüz altmış enerjiyi yedik. Ee, yüzde kaç olmuş? Yüzde kırk iki olmuş. Artisan level birdi. Ee, yüzde kaçtaydı hemen bir bakayım arkadaşlar başladığımızda. Evet. Yüzde yirmi üçteydi. Yüzde yirmi üçten kırk iki olmuş. Neredeyse yüzde yirmilik bir X kasmış. Ee, benim ekstradan size söyleyebileceğim, kampımızdan exp alıyorum arkadaşlar ben. E, kampta monumuz var biliyorsunuz, zamanında gelmişti bu, üretmiştik. E, istediğiniz şekle göre üretebiliyorsunuz. Benimkisi şey veriyor. E, ekstradan yüzde yirmi pardon yüzde on life X P veriyor. Bu toplamadır, e, balıkçılıktır, bilmem neydir. Life X P veriyor bana. Buradan bakabilirsiniz. Şuradan göstereyim. Artisans Monument diyor arkadaşlar. Life Skill X P iki saatliğine yüzde onluk bir X P artışı sağladığı için ben, e, onu kullanıyorum. Bu artizanı geliştirmeye çalışıyorum sürekli ama açıkçası pek bir fark göremedim ben. E, bilmiyorum, siz yorumlarda belirtirseniz yine de, e, kendi testleriniz falan varsa, benim tahminim yani Artisan bir yapmışız abi bunu. E, dört yüz enerjiye çok daha çok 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 daha fazla bir şeyler toplaması gerekiyordu. Zaten dört yüz enerjiye bu artizan olmasa bile ben bin tane rahat toplarım diye düşünüyorum o odundan. Ama bilmiyorum arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen, e, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videoyu da bir like atarsanız, ekstradan canlı yayınları kaçırmamak için lütfen Facebook adresimi takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. İyi günler dilerim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Umarım iyisinizdir. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan e, işlerim artık yoğun değil. Kusura bakmayın, kaç gündür video atamadım, ilgilenemedim çünkü yetiştirmem gereken ödevler var. Ee, o yüzden e, Facebook'ta da bu arada beni takip ederseniz canlı yayınları kaçırmazsınız. Ee, yine her gün olmasa bile e, sık sık canlı yayınlara devam edeceğim. Bilginiz olsun. E, Facebook adresini de bırakırım arkadaşlar açıklama kısmına. Oradan beni kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. Bugün sizlere Alchemy Stone'lardan bahsetmek istiyorum. Bir nevi bir özet de olabilir. Bazı yeni arkadaşlar için çok istek geldi bazı arkadaşlardan. Kimya taşlarıyla ilgili bir video çekebilir misin dedi. Ben de onlar için çekiyorum. Bilginiz olsun. Bilgi amaçlıdır. Şu an benim sahip olduğum taş artı otuz Critical Stone of Steel ismi. Defans yetmiş beş veriyor arkadaşlar. Normal kendi verdiği yirmi beşti. Artı otuz yaptığım için artı elli daha geldi. O yüzden de toplamda yetmiş beş bir defans, yani yetmiş beş C P'lik bir artış kazandırıyor bu sizlere. Ekstradan da alt özelliği olarak Critical Hit Damage var. yüzde elli veriyor. Buradan da bakarsak çok önemli bir hasar olduğu için, bir e, kısım olduğu için bu güzel bir taş arkadaşlar. Şu an benim kullandığım, ama bunların daha da üstü var. Fakat onlara hala ulaşamadık. İnşallah bir gün çıkartacağız. E, Crit Damage şu anda benim maksimum zaten iki yüz, yüzde iki yüz on beş oluyormuş. Benim de iki yüz on beşte. Bunlara odaklanın arkadaşlar. Bunlara önem verin. Mesela benim ağıl hasarım yüzde elli zaten maksimuma ulaşmışız. E, Ahip veya Labrev'e yükseltmeye çalışıyorum. Seret en son planda. P V E açısından Seret'i kullanabilirsiniz. Buradan da bir hatırlatma olsun sizlere. E, atak speed'im, saldırı hızım yani yüzde on yedi. Onu halledeceğim. Pek önemsemiyorum şu anda. Çok fazla arenaya girmediğim için. Hareket hızımız da yüzde yirmi. Size tavsiyem bunları da fullleyin arkadaşlar. E, ekstradan bunların da çok faydası var. Öncelikle bir kampa gidip oradan bakalım arkadaşlar. Kampımıza geldik. Şimdi üstümüzde var mı? E, Ruins'e giriyoruz biliyorsunuz. E, bu taşı nasıl elde ederim derseniz zaten bu kimya taşını fragmentleri var arkadaşlar. Onları nereden alabilirsiniz? Burada Ruins kısmından e, gireceksiniz abi her gün. Buradan kutular atıyor zaten. Bunları atma şansı da var ama pek e, ümitlenmeyin. Çok zor atıyor tabii ki de bunları. Buradan size e, üstümde var mı bir bakayım.
Maalesef şu anda ha, varmış on beş tane mesela. Ruins'e sürekli girin arkadaşlar. Toplu bir şekilde e, bunlardan bu çıkıyor. Yani Alchemy Stone Fragment. Fragmentleri çıkıyor kimya taşlarının. Bu şekilde o fragment yetmiş beş tanesiyle de arkadaşlar bir tane üretebiliyorsunuz. Tabii ki de kırmızı gelir mi bilemem. Şansınıza bağlı. Bu tamamen R N G based bir oyun. Zaten her şey o şekilde olduğu için yine bu e, kimya taşları da o şekilde şansa bağlı diyeyim ben size. Mesela benim bankada var. üç e, tanesini göstereyim. Bana çıkmış kırmızı ekstradan. E, bunlar arkadaşlar not savaşında çok iş yapar. Çünkü e, top hasarı falan diyor. Fil hasarı diyor. O yüzden bunu taktıktan sonra fil, fili götürürseniz arkadaşlar çok daha fazla bir hasar bırakacaksınız. yüzde yirmilik bir oranda tabii ki de. Diğer bir taşa bakarsak e, bu da güzel fakat bayağıdır kullanmadım bunu hiç. P V P açısından, arena açısından, savaşlar açısından çok makul ve kullanılabilir bir taş. Size önerebilirim tabii ki de. Belki daha iyisi de gelmiş olabilir. Ben artı basmadım. Artı bastıkça nasıl bir şey olur onu da bilmiyorum. Örneğin mesela bunu üstümüze alacağız şimdi. Deneyeceğim ben, göstereceğim, beraber bakacağız. Özelliği P V P damage dealt. P V P'de vurduğun hasar diyor. yüzde on daha fazla vuracaksın. Üstteki arkadaşlar artı olmalı. Alttaki de eksi olmalı kesinlikle. Çünkü üstünde yazan P V P damage dealt vurduğun hasardır. Burada diyor ki vurduğun hasar yüzde on daha fazla olacaktır. Altında ise damage received, alınan hasar. Burada da diyor ki P V P'de aldığın hasar yüzde on daha az olacaktır diyor. O yüzden üsttekinin artı ve alttakinin eksi olması çok önemlidir. Bilginiz olsun. Örneğin aldık üstümüze. Diğer bir taş neymiş? Bu da çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bunu yakın zamanda artı basacağım. Artı otuz max'a çıkartmaya çalışacağım. Çünkü farm yaparken çok ihtiyacınız olabilir. Ee, eksi yirmi beş defans veriyor. Onda problem yok. Zaten P K atmayacağız. P V P yapmayacağız. Sıkıntı yok. Farm yaparken kullanacağız sadece. Damage against monsters. Canavarlara karşı hasarın yüzde on artış. Bunu da alalım hemen. Mesela örneğin bakarsak maksimum upgrade yaptıktan sonra e, şuradan, pardon buradan mıydı? Buradan sanırım. Mesela bu P V P hasarını test edersek arkadaşlar buradan direkt kontrol edebilirsiniz zaten. Direkt artı otuza getirirsek e, nasıl bir artış? yüzde yirmi olacak sanırım ikisi de. Yani gerçekten güzel. Daha fazla hasar veren var mı? Hiçbir fikrim yok. E, ben denk gelmedim. Bana çıkmadı henüz. E, varsa siz de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı otuz max seviyede vurduğun hasara yüzde yirmi daha fazla, aldığın hasarda yüzde yirmi daha az hasar alıyorsun. Yani ona yarıyor. Gerçekten güzel bir taş. Diğer bir taşa bakarsak şuradan hemen yüzde ondan yüzde otuz olacak büyük ihtimalle.
Yani max seviyede artı otuzda bu taş damage against monster canavarlara karşı hasarımız yüzde otuz daha fazla olacak. Bu da büyük bir e, hasar yani arkadaşlar. C P'nizin yetmediği yerlerde bunu kullanabilir, kullanarak rahatlıkla o canavarları, yaratıkları kesebileceğiz yani. Burada değişmeyen bir şey de bu eksi yirmi beş defans arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Eksi yirmi beşte kalacak bu. Ee, şimdi taş çıkartmaya bakarsak arkadaşlar, benim çok fazla fragmentim yok. bin üç yüz doksan sekiz tane var. Deneyelim mesela. Sorun değil. Onu da nereden yapacağız? Az önce girdiğimiz kimya laboratuvarı. Bu Alchemy Lab. Alchemy Stone'a geldikten sonra craft dedikten sonra ister tek tek craftlarsınız ama direkt auto craft derseniz çok daha kolay bir şekilde başka şeylerle uğraşırsınız arkadaşlar. Bu buradan craftlama yaparken. Gördüğünüz gibi turuncu çıkıyor genelde. E, şansınız inşallah yaver gider. İnşallah güzel bir şansa sahipsinizdir ve e, bol bol kırmızı çıkartırsınız arkadaşlar bu kimya taşlarını. E, çünkü efsane bir kimya taşı var. Bizim klanda iki üç kişi de var. İnşallah bir gün bize de çıkar, bana da çıkar, sizlere de çıkar. Mutlu oluruz. Gördüğünüz gibi buradan kolay bir şekilde fragment karşılığında e, taşlarımızı elde ettik. Hepsi de turuncu zaten. Bu kırmızılar bizim zaten bankadan aldıklarımız. Maalesef bin dört yüz tane fragmentten arkadaşlar hiç kırmızı çıkmadı. Yani bunları tavsiye etmem bile yani size. O yüzden yapabildiğiniz kadar biriktirin ve fragmentleri açtırın ve kırmızı çıkartmaya çalışın. Ama bunlardan neyi kullanabilirim derseniz genelde main weapon, ana silahın artısını arttıranı kullanabilirsiniz. Ama burada üst özellik olarak her zaman ya kritik şansınızı e, azaltacak ya da saldırı hızını ya da hareket hızını sürekli azalan bir şey var yani. O yüzden mesela burada da crit chance demiş, kritik şansı. Yani bu olabilir arkadaşlar. Artı dört, bunlar artı dört olan da var. Onları da kullanabilirsiniz. Eksi üç A P diyor mesela. Şu olabilir. H P eksi H P veren kullanabilirsiniz. Bu alt özelliklerde en az artı üç veya artı dört olursa çok daha mükemmel olur. Yeni aşamalardaysanız bunlar. Kırmızı çıkartamıyorsanız onlar için söylüyorum size. Ama buradan e, tekrar geldikten sonra buna tıkladıktan sonra Auto Synthesize diyor. Burada bütün turuncuları birleştirecek arkadaşlar. Bu şekilde birleştirebiliyorsunuz. Buradan da kırmızı gelme ihtimali var. Ama o da tabii ki de bir düşük bir ihtimal olduğu için yine bir şans faktörü devreye giriyor her zaman olduğu gibi.
Kimya taşlarından bu şekilde bahsetmek dedim sizlerden. Yine anlamadığınız bir konu olursa arkadaşlar lütfen söylemeyi unutmayınız. Yorumlarda sormayı unutmayınız. Ee, istediğiniz bir içerik varsa, istediğiniz tarz içeriklerde videolar istiyorsanız yani söyleyin bana, yorumlarda belirtin. Videoyu da bir like atarsanız arkadaşlar çok güzel olacaktır. Şimdiden kendinize iyi bakınız. Tekrardan bir canlı yayınımda veya videomda görüşmek dileğiyle.